Hazır mıyız? Veriyorum yavrum müziği. İster misiniz?
Oyunu vur ya vur oyunu vur.
Takviye çakayım be.
Takviye
Yarın oynayamayacağım ama. Siktir, iki takviye de çok önemli değil. İsmail atsın.
Ben de açmadım.
İsmail'cim ne yapıyorsun canım?
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım be, aynı standart.
Safımız belli olsun.
Belli.
Oğlum Emerald'a basın ya.
Emerald'da oynanır ya.
Aleykümselam Mehmet Yıldırım, hoş geldin.
Kanal.
Ne haber, nasılsın? Geldik geldik. Kanalda bence Blitz ya da Kale.
Kali kali.
Kale kale. Hadi siktir. Allah biz de özledik Mehmet be. Aynı kankam bildiğin gibi. Yaşam mücadelesi. Hocam elektrik alan kimse yok mu?
Sanırım. Elektrik alamadılar bizden.
Hı hı. Sen bir tıbara mı bara yapar gelir yanıma. Bak yine platlar, emerald'lar toplanmış.
Kankam ama benim kanalda safım belli.
Doğru.
Buraya iyice güzel güzel trik yap. Açılmasın bak burası.
<laughs> Açıldığını görmeyeceğim buranın.
Aynen.
Ya abi onu yapmayayım, şunu yapayım ya. Şuraya reinforce lazım.
Hatta şöyle yapayım. Şöyle girişe. Şuraya reinforce ben atayım. 1000 abone olduk Mehmet Yıldırım. Onun şerefine özel. Hiç algoritmasını incelemedim bu arada 1000 abone olduktan sonra yayında neler var neler yok diye. Bilmiyorum ben de. Öğren bakalım neymiş. Aşağı girdiler lan bunlar. Claymore koydular kapıya. Oha, kayıt var. Ulan ölmem inşallah.
Şok drone aldım bir tane.
Çok kötü sıkıştım ben.
Ay ben şok. Bu sıkışmış halinde.
Evet. Kaleyi mi aldın?
Kafası vardı bilmiyorum kanka.
Buna koyayım, kaçayım şuradan ya. <laughs> Ödüm koptu. Hadi be. Keşke dursaymışım orada ya.
Nerede?
Dışarıda kanka, kapının dışında. Soluna geçmiş. Dikkat et, sağına çık kanka, oradan görür seni. Ha değilmiş. Okay. Geliyor sana. Gelmedi. Yakalayamadım amına koyayım. Aşağıda adam da yeşil merdivende. İsmail dön. Evet. Yavaş.
Şurada mı?
Yukarı çıktı herhalde. Yukarı çıkmış, yukarı çıkmış İsmail, dön yukarı. Atladı mı? Dikkat et kapıya. Kapıya dikkat et. Altındaki. Bravo Yusuf. Ne oluyormuş Mehmet XP chatte? Yakış seçelim şuradan.
Fuse'u banlayalım bence.
<clears throat> Kim hayır diyebilir ki?
Olur.
Ben yine taktiğimi yapayım.
Baby.
Yap bakalım. Yapabiliriz ya. Hızlı koşayım.
Oh, yes you.
Kapkanın yok mu ya?
Benim mi?
Yukarılara. Senin.
Yok ya, Legion oynayayım. Kapkan mı oynayayım?
Kapkan yukarıda daha tatlı olur ya.
Okey.
Baby.
Buraya koyayım ya.
Çok geç kaldım ya.
Birazcık bende.
Ben de ama hayata daha çok. Girdiler. Thank you dude.
Var mı info?
I don't know. Aa şey var. Şey drone'u, Twitch drone'u.
Burada altında.
Patlamıyor mu ya?
Atlayayım mı la?
Burası sen dışarıda mısın lan?
Evet. Alamadım.
Nerede öldün?
Dışarıdaydı adam. İsmail sol tarafta aynen. Aynen oradan çıkabilir.
Ben diğer camımdan öldürürüm onu.
Aynen. Gitsene oraya.
Arkadan bıçak yiyormuşum. Yetişir miyim?
Ama şey orada. Arun orada. Arun orada. Boş ver. Sen oradan bak kanka. Diğer tarafa dolanmış olabilir. Hatta sayda bile dönebilirsin.
Sen bayağı hastasın lan sesin falan.
Kanka kötüyüm ya, sorma.
Aha burada.
Aha burada.
Aşağıda lan bu.
Solunda. Evet.
Aa, benim işemem lazım.
Sola dikkat. Yavaş oraya. Oğlum yavaş çıksana la.
Lan! Merdivendedir diye direkt şuradan atlayacaktım ya.
Hayır. Yukarıdan geldi ateş sesi. DMR'la çok iyi oynadı lavuk. Aruni GG yani.
Ben bir lavaboya gidip geleyim.
Bıçak yapıp o kalkan yapan Aruni bu arada. Aruni değil pardon. Neydi? Azami. Neyi banlayalım?
Neyi banlayalım?
Bravo'yu banlayalım.
Bravo mu Rem mi? Bence Rem.
Rem Bravo diyorum pardon. Yanlış söyledim. Evet onlarla beraber Frosco'yu... Evet kanka glitchler var Mehmet. Ama şey bayağı glitchler var. Zaman meselesi. Biz zaten yetişemiyoruz yaptığımız tuzakları kurup oynarken. <clears throat> Muhtemelen uğraşmayız yani onlarla. Daha GG operatörler oluyor oyun oynarken. Buraya mesela Legion muhakkak. Round. Dun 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 dun.
Ay geldim.
Hoş geldin var ya, zamanlamam mük. Haydi bakalım. İsmail ne yapıyorsun amına? Bu karşıları aynen kapatırsak çok harika olur diyecektim. Müthişsin.
Bu taraftalar. İyi de ha. İsmail geri senin yanına gelelim. Yukarıya bırakmayalım kankam. Var mı info?
Kanka drone gezdiriyorlar.
Biri şu ipte. Atladı.
Atladı bir yerden.
Aynen ipten atladı.
Beni biliyorlar. Ben kaçtım. Yukarıdan geldi.
Hadi amına koyayım ya. İkisini geçemez sandım ya.
Bu ne oğlum? Yerde yatıyormuş ipne ya.
Ya keyfimden öldüm sanki. Ruhamcıyım ben oğlum. Montaigne bile alamamışız. Yelek giymedik herhalde. Deimos geldi. Kanka öldürtme onu. Ah be. Kişi daha var. Kişi daha var.
Daha var.
Hadi be.
Beni arkalarından almışlar.
Bu vurmuş zaten. Aynen. Yine de iyi yani iki kez almak.
Hmm.
Mira mı kayıt mı?
Kayıt ya.
Kayıt ya. Let it baby. Ace'le açarız kardeşim. Ace'le açarız ya. Dert ettiğin şeye bak amına koyayım. Ace'le açarız. Ace'le.
Mail. Ne diyor bu Alp?
Ace'le açarız. Ace ile.
Oğlum IBAN'a var diye şey yapma dedim ben hiç.
Hibana gidecek camlardan açacak o.
Duvarlarını açacağım. İyi değil mi? Bence gayet iyi.
Aa Maverick aslında şey yapar lan. Üfler, ben Thatcher bıraksam mı acaba? Kalim alsam.
Bence şey yapsın, panik yapsın. Üfleyince direkt şey oluyor ya. Bakmaya geçiyorlar ya elemanlar.
Diyorsun yani.
Aynen öyle. Nereden gideceğiz? Ceyran yaptıralım onlara. Mute'ları var. Nereye pikliyor? Dikkat edin bakalım. Nasıl vuramadık mı onu?
Yusuf biz burayı <clears throat> açamayız, trik yapıyor.
Geliyorum kanka. Şey yok mu? Dingil.
Geldi koyuyor şu anda.
Tamam.
Blitz orada yani.
Ya oğlum.
At kekem sen bir tane.
Kanka ben atar.
Yakın at. Yakın. Almalık at.
Siktir aman ha.
Oralarda o bir.
Evet, uzun da doktor var. Yapma. Çok iyi. İsmail girsene lan oradan. Bizim diğer adamla birlikte.
Kanka şurası çok korkutucu.
Oradan gir gir gir, adam öldürdü onu. Gir. Sola dikkat. Uzunda adam. Bravo. Çok iyiydiniz çocuklar.
Amına koyayım So let the baby. Ah, ah.
Tüt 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 tüt.
<laughs>
<laughs> Baby shark dü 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 dü.
Neyi banlayalım?
Bence Caveira banlayalım.
Kamera mı? Okey.
Gezmesinler.
Kavi gibi gelmişti bana ama.
Onlar da Fuse banlayacaklar.
Akılları var ise akılları yok.
<laughs> Güldürdü.
Ama gerçi şöyle bir şey var.
Akıllı olanları
Hala üstü alma yetileri var. O yüzden yapmış olabilirler.
he, doğru dedim.
Aa, Fuse al lan biri. Ben Thatcher alsam aslında Fuse attırsak kapı. Ama bizden biri mi aldı?
Olur.
Bizden biri.
Ben aldım.
Tamam.
Yaparız.
Çok makul değil mi?
Olur olur.
Ben gene Thatcher alayım. Kapıya Fuse atalım.
<laughs>
Adamlar açacağımızı sansınlar.
Ana reinforce'lan böyle.
Biz onu öldürelim.
<laughs> Trik yapmaya çalışırken kaçamıyorlar.
<laughs> Aynen.
Sonra delikten karşıya keselim. Ne diyorsun? Tam öyle ayarlayalım.
Olur olur.
Yukarısı.
İnanmıyorum.
Bak kim var burada. Neyse bulundu. Tel de koydular merdivenlere. Okey. Merdivenlerden gidecekler düşünsün.
Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum.
Valla Arda ve Görkem neredeler hiç bilmiyorum. Arda gelebilir. Görkem evini taşıyordu. Şu anda ne durumda? Bir fikrim yok.
Ben İsmail nerede onu biliyor musun?
İsmail'im çalışıyor bol bol ya.
Biz takım oyuncusuyuz kardeşim.
<laughs>
<laughs>
Takımımız için
Ne yapıyorum ben? Adam öldürüyorum.
canını verir misin? Hı hı. Sol bek oynar mısın?
Hı hı.
Takımlarım için canımı veririm kardeşim. <laughs>
Alt takımların için mi üst takımların için mi? Gel canım. Aa bunda şey yok benim. Uğurluk yok. Takalım hocam. Ne durumdayız? Buradan çıkabilirler mi?
Bakıyorum kankam, şey koyacağım. Evet, burada adam var lan. Şu an yok ama. Geldim.
Lol.
Aa, adam shotgun. Ya doktordu bu, kendine heal basacak ya. Üf, öldüremedim. Murat, bunu sana bırakıyorum, ben öleceğim büyük ihtimal, gidiyorum.
Yapma be oğlum.
Doktoru ikide bir vuruyorum ama öldüremiyorum. Çok üzücü.
Ananı sikeyim. Uf. Ya nasıl kontrol edeceğim kardeşim? Doktoru almanız lazım orada. Koridorda. İsmail koridorda.
Ben doktor... Heh, sonunda öldü.
Adam da. Hadi girin.
Ben geliyorum.
Kanka direkt atla sağında.
Orada orada.
Kaç oradan, full sağında.
Şurada.
Evet oralarda. Kursa. İsmail, Claymore'um var İsmail. Tersten koysana diğer taraftan. Heh. Geliyor bak. Tamam. İsmail'de. Bravo. GG's.
Ben bir telefondayım gençler.
Üçümüz de yeteriz. Mehmet Yıldırım. <laughs> Bir mola versek mi hemen peşi sıra çaksak mı bir tane daha? İkişer ikişer ne diyorsunuz? Ver hocam.
Verebiliriz, fark etmez.
Hı hı. Oha. Tekte Black Ice çıkartmam. <laughs>
Ben sevmiyorum Black Ice'ı.
Şeye bakayım ben. Dolaptan mıydı o? Öyle hepsinde takabileceğim güzel bir şeyim var mı? Şu fena değilmiş mesela. Düşünürüz şu. Gözükmüyor ama. Olsun.
Bunu kuşanalım. Arda'ya inat. Lol. Ben vuruyorum hacım. Yok telefondaydım, yok tuvaletteydim. Gerisini bilmem.
Mola vererek yazmış ama.
Vereyim mi?
Bilmiyorum, öyle yazmış.
Yusuf mu yazmış?
Evet.
Okey, verelim o zaman. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyelim. Diyelim mi İsmail?
Diyelim, ben gümüş bir olmuşum bu arada.